Faction Fire'dayım ve çok güzel eşyalar veriyor sana. Faction Fire seni bekleyen. Yeni bir serinin
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm 13'e çekiyorum ve yanımda kimse yok. Şu an kendime özel bir texture pack yaptım ve hıçkırıyorum ne yazık ki. İsterseniz arkadaşlar bunun yapımını size gösterebilirim. Yani bunun videosunu çekebilirim. Çekmemi istiyorsanız yani o texture pack kendine özel yapımını. Videonun altına belirtirseniz sevinirim. Bir konuşamadım. Neyse hemen şöyle. Tamam. Yani belirtirseniz sevinirim videonun altına. Evet. İlk şunu bir keselim. Sonra şunu keselim. Evet. Sonra bunu da keselim. Tamam. Sonra gerek yok daha kesmeye artık. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle at. Tamam. Evet abi, şu an iyi gidiyoruz. Adamla 1v1 kaldık. Bekleyeceğiz adamı. Deathmatch bir dakika bekleyelim ya. Chestlere bakalım. Neyse başlıyor. Golden Apple çıksaydı çok iyi olurdu ama. Evet. Bu da işimi görür. Evet. Oo abi, adam bir sürü item aldı. Ama tabii o kadar fena lag var ki felaket. <laughs> Yani çok lag vardı ama kestim arkadaşı ve şu an öküz gibi kasıyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü elin sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın, bakmayı unutmayın. Dediğimi unutmayın yani şunun yapımını yap, yani bunun yapımını videosunu çekmemi istiyorsanız söyleyin. Neyse abone olmayı unutmayın, bakmayı unutmayın.